Milli Savunma Bakanı Fikri Işık, Hakkari'de P K K'lı teröristlerle çıkan çatışmada şehit düşen Piyade Üsteğmen Serkan Çakal'ın oğlu Metehan'ın sünnet düğünü için makam aracını tahsis etti. Kocaeli kent merkezinde süslenen otomobil daha sonra Kandıra ilçesindeki Metehan'ın evinin önüne çekildi. Burada mehter takımıyla karşılanan otomobile binen küçük Metehan aracı bir süre izledi ve annesi Zeynep Çakal'la fotoğraf çektirdi. Daha sonra korumalar eşliğinde caddede tur atan Metehan, elindeki kumandayı kullanarak bol bol siren sesi çaldı. Caddede vatandaşları selamlayan Metehan daha sonra düğünün yapılacağı Profesör Doktor Turan Güneş İlçe Halk Kütüphanesi salonuna geçti. Yağmur yağdığı için korumaların şemsiye tuttuğu Metehan salona geçerek kendisine ayrılan sandalyeye oturdu. Bakan Fikri Işık'ın salona gelmesiyle başlayan düğünde çocuklar bol bol oyun oynadı.
Nasıl geçti? Konvoy iyi oldu mu? He? Aa, tebrik ederiz. Gelin bakalım. Hadi bakalım.
Metehan ve annesi Zeynep Çakal'ın oynadığı Zeybek davetlilerin beğenisini kazandı. Şehidin annesi Harbiye Çakal ve davetlilerle bir süre sohbet eden Bakan Işık, Metehan'a tam altın taktı.
Sana Ankara'daki amcalarının çok selamı var. Biz bugün sabah Oyak'ta genel kurul yaptık.
Şehit eşi Zeynep Çakal yaptığı açıklamada, Bakan Işık'ın düğünlerine gelmesi ve makam aracını oğluna tahsis etmesinden onur duyduklarını belirtti.
Fikri Bey'in gelmiş olması ve öncesinde düşünmüş olması bizi çok onur etti. Ee, ya şehit o ailesinin olmasının gururu haricinde yalnız olmadığımızı bir kez daha gördük. Hem oğlum Metehan Çakal adına hem kendim adıma çok güzel bir etkinlikti. Allah razı olsun. Her şey için teşekkür ederim.
Metehan Çakal ise kendisine böyle bir düğün yapıldığı için çok mutlu olduğunu ifade etti.
Çok mutluydum. Ee, arkadaşımla birlikte oturduk, yolları izledik. Sonra siren seslerini oradaki şoför bize bir kumanda verip o kumandayla çıkarttık. Sonra gelince de düğün salonunda çok eğlendik.
Piyade Üsteğmen Serkan Çakal yirmi üç Şubat iki bin sekizde Hakkari Yüksekova'da teröristlerin açtığı ateş sonucunda şehit olmuştu.